Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere havlu modeli arayan arkadaşlarımız için ve daha önce yapımını anlattığımız meyve sepeti havlu modelimizin kısacık bir tanıtımını yapacağım. Bu modeli arkadaşlar yapımını anlatırken küçük el havlusu kullanmıştık. otuz elli ebadında dediğimiz bu el havlusuna üç tane bu şekilde meyve sepeti sığıyor. Bu harika havlu modelimizi sepet sayılarını arttırarak büyük yüz havlusunu da işleyebilirsiniz. Havlumuzun arkadaşlar modeline dikkat edip görseline önem verdiğimiz kadar işledikten sonra arka taraf görüntümüz de bizim için önemli biliyorum. Bu yüzden arka taraf e, görüntüsünü de sizlere göstermek istiyorum. İşledikten sonra bu şekilde oluyor arkadaşlar. Etamine yeni başlayan arkadaşlarımız eğer bu meyve sepeti havlu modelini yapmak istiyorlarsa bu videonun alt kısmındaki linke tıklayarak yapım aşamasını ayrıntılı bir şekilde izleyebilirler. Son olarak arkadaşlar kenar boşluk sayıları, sepetler arasındaki boşluk sayıları ile üstten alttan kaçar boşluk bıraktığımı bekleyen arkadaşlarımız için ayrıntılı bir şekilde görsel bir sunum hazırladım ve videonun alt kısmındaki linke bıraktım. Buradan tıklayarak web sitemizden ulaşabilirsiniz. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalımızda en güzel havlu modellerini tüm yapım aşamalarıyla sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.